İçerisinde Manisa İl Müftülüğü'nün de yer alacağı Manisa Din Hizmetleri Merkezi'nin temeli Yunus Emre ilçesinde düzenlenen törenle atıldı.
Hayırlı olsun.
Manisa Adalet Sarayı yanında devlet, millet işbirliğiyle yapılacak binada Manisa İl Müftülüğü ve Yunus Emre İlçe Müftülüğü hizmet binaları, dört altı yaş Kur'an kursu, Hafızlık Takip Ofisi, Gençlik Merkezi, İhtiyaç Odaklı Kur'an Kursu, Aile ve Dini Rehberlik Merkezi, Diyanet Engelsiz Merkezi, Kütüphane, Diyanet Yayın Evi, Hac Umre Eğitim Salonu, Sosyal Medya Stüdyosu, Aşevi, Tatbikat Camii, Konferans Salonu ve Otopark bulunacak. Temel atma törenine Manisa Vali Yardımcıları Aydın Memük, Mevlüt Özmen, Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürü Remzi Bircan, BESOT Yönetim Kurulu Üyesi Hüseyin Köroğlu, Yunus Emre Kaymakamı Atilla Kantay, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Manisa Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Manisa Tarım ve Orman İl Müdürü Metin Öztürk, Kültür ve Turizm İl Müdürü İbrahim Sudak ve hayırseverler katıldı. Program, Köy Hizmetleri Camii İmam Hatibi Osman Akkuş'un okuduğu Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
الذين يذكرون الله قياما.
Temel atma töreninin açılış konuşmasını yapan Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök, sekiz yıllık mazisi olan bir projenin şehrin manevi hayatına yön vereceğini belirterek şunları söyledi.
Şehrimizi daha da güzelleştirecek olan bu güzel hizmeti hep beraber tamamlama azmini de göstermiş olacağız. Toplam kapalı alan olarak sekiz bin yüz metrekarelik bir alan içeren inşaat alanımız dört bloktan oluşacak. Cami ihtiyacımızı da giderecek şekilde şuraya hemen inşallah camimizi de hayırseverlerimizin destekleriyle Özgür Bey de teşrif ettiler sağ olsunlar. Hep beraber, hep birlikte bu güzel hizmeti gerçekleştireceğiz.
Manisa Vali Yardımcısı Aydın Memük de kamu kurum ve kuruluşlarının yanı sıra hayırseverlerin de büyük desteği olduğunu belirtti.
Yana yapılacak, e, bu üç dört milyon yanına yapılacak caminin e, destekçisi olan hayırseverlerimize de sonsuz teşekkür ediyoruz. Burada bir kampüs olacak inşallah. Manisa'mıza, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olması dileğiyle.
Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürü Remzi Bircan ise mevcut müftülük binasının yeterli olmadığını ifade ederek şunları söyledi.
İlmin, irfanın, hikmetin zirvede olduğu yıllarca Osmanlı'ya padişahların yetişmesine vesile olan bir şehirdir.
Ben Manisa'yı bilmem ama az önce ve dünkü e, ziyaretlerimde İl Müftülüğü binasını görünce hakikaten İl Müftülüğümüzün eski binası bizim bu hizmetlerimizin ifa edilmesinde yetersiz kaldığını gördük ve sizler de gördünüz. Çok kıymetli hayır sahibi kardeşlerimiz ne yaptılar? Bir atılım yaparak İl Müftülüğümüzün de öncülüğünde yeni bir külliye inşaatına başladılar. Cenab-ı Allah bu yapacağımız, yapacağımız, temelini atacağımız külliyenin hayırlara vesile olmasını niyaz ediyoruz.
İl Müftü Yardımcısı Ömer Kayhan tarafından yaptırılan duanın ardından merkezin temeli protokol üyelerinin butona basmasıyla atıldı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Basıyoruz hadi.
Butona basınca gidiyor mu şimdi harfler?